Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizde sıcak ve soğuk havanın hareketini göreceğiz. Biliyorsunuz soğuk hava sıcak havaya doğru hareket ettiği için hareket eder ve alttan, yani soğuk hava alçalır. Alttan o yüzden şey yapar. Bu deneyi evin balkon kapısında yapabilirsiniz. Şimdi bunu biz balonla anlayacağız. Soğuk hava alçalıyor ve sıcağa doğru geldiği için burada bir akım olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunu böyle koyacağız ve göreceğiz nasıl olduğunu. Gördüğünüz gibi geri geliyor ve dışarı çıkmak için inat ediyor. Hatta ben bunu dışarı çıkarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi inat ediyor ve gelmiyor. Soğuk hava içeri doğru girdiği için aslında alttan aynı sürekli geri geliyor. Bunu bu şekilde dışarı çıkaramazsınız. Aynı şey sıcak havada da oluyor ama o yukarıdan oluyor. Onu deneyelim. Yukarıda. O yukarıdan çıkıyor. Onu deneyelim bakalım doğru mu? Ben dümdüz bırakacağım şimdi buraya. Şu şekilde dümdüz bırakacağım. Gördüğünüz gibi oraya doğru geldi. Hatta bir daha yapalım. Buraya bıraktığım anda sıcak havanın dışarı çıkmasıyla birlikte balon da oraya hareket edecek. Gördüğünüz gibi dışarı çıktı ve ilerledi hatta biraz da. Bu şekilde sıcak havayla soğuk havanın hareketini öğrendik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.